Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yaklaşık 10-11 ay önce yine aylık masraflarımızla ilgili bir video yapmıştım. O videoda çok izlenmişti. İlginize teşekkür ederim. Yeni videomuz 2025 yılı için. Aslında bu video biraz daha profesyonel çünkü artık neredeyse 1,5 yıldır Rusya'da yaşıyorum. Az çok Rus hayatını, Rus kültürünü görmüş oldum, deneyimlemiş oldum. Videoyu ikiye böleceğim sevgili arkadaşlar. Bir aylık giderler, görünen giderler. Bir de Rusya'da bir yıl yaşayıp görünmeyen giderler altında yıllık çapta ödediğimiz giderlerden bahsedeceğim. Burada aylık olarak ilk görünen giderler, bir de Rusya'daki görünmeyen giderlerden bahsedeceğim. Şunu da tekrarlamak istiyorum. Fiyatlar değişebilir. Siz farklı bir yerde yaşayabilirsiniz. Ben Rostov-na-Donu şehrinde yaşıyorum. Evliyim, çocuğum yok. Ayrıyetten de bu rakamlar Temmuz 2025'e ait olan rakamlar sevgili arkadaşlar. Orada bilginiz olsun. Yine rakamları karıştırmayayım diye de önümde not aldım. Arada sırada notlarıma bakabilirim. O halde hep birlikte videoya geçelim. Sevgili arkadaşlar, tabii ki pastanın en büyük dilimini ev ipoteğimiz oluşturuyor. Biz Rostov-na-Donu'da 50 metrekarelik bir evde yaşıyoruz. Lokasyonu güzel, şehir merkezine yakın. Biz bu evi aylık ödemesi olarak 45.600 ruble ödüyoruz. Ama eve geçeli bir yıl olmuş olacak ki bizim bazı evlerde evimize bir iki sıkıntı oldu. Bizim evimizin inşaatını yapan, iç inşaatını yapan arkadaşı çağırdık. Onunla bir muhabbet ettik. Şu an remont fiyatları, yani ev içindeki renovasyon fiyatları %30, %40 civarında bir yıl, bir, bir buçuk yıla göre artmış durumda. Ayrıyetten yine bizim evimizin fiyatı bir, bir buçuk yıl içerisinde sevgili arkadaşlar ne kadar artmış? %20 artmış diyebilirim sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun, ev fiyatları arttı. Kiralar hakkında bir bilgim yok. Çünkü kiralar çok değişken. Sadece burada bu detayı söylemek istedim. Bizim ipoteğimiz geçen yılda aynıydı. Bir 30 yılda aynı olacak. 45.600 ruble. Fatura giderleri. Fatura giderlerinde şundan bahsetmek istiyorum. Temmuz ayı çok sıcaktı Rostov'da. Biz büyük annemizle, Mariş'in eşimin büyük annesiyle beraber yaşadık. Onun için iki klima full time açıktı. Çok ekstrem bir rakam gelmişti Rusya için. 8.000 rubleye yakın bir biz fatura gideri çıkartmıştık. Ama bu çok ekstrem. Normal olarak ben bu yıl için konuşuyorum. 5000 ruble ideal bir rakam sevgili arkadaşlar. Kışın sonunda, yazın sıcağında ortalamaya olarak vurduğum zaman 5000 rubledir. Peki bunun içine dahil gaz, sıcak su, soğuk su, elektrik, kapıcı, güvenlik, çöp vergisi ve güvenlik kameraları, bunların hepsine dahil. Tüm kompakt bir şekilde biz bu fiyatı ödüyoruz, 5000 ruble.
Market ve mutfak harcamaları sevgili arkadaşlar. Şimdi şundan bahsetmem lazım. Biz iki kişiyiz ve bu ay evimize misafir gelmedi. Benim eşim evden çalışıyor ve indirimler konusunda birazcık uzman diyebilirim. Çok araştırıyor, çok farklı gruplara bakıyor. İndirim bulmaya çalışıyor. Sizin de biliyorsunuz Rusya'da e-ticaret çok gelişmiş. Ozon, Wildberries, Yandex Market gibi platformlarda zaman zaman kısmen indirimler olabiliyor. Bu indirimleri benim eşim kovalıyor. Ama biz Temmuz ayı için 30.000 ruble harcamışız. Tüm market ve mutfak harcamaları sevgili arkadaşlar bunun içerisinde. Etinden sütüne, Ariel'inden yumoşuna, yani çayından kahvesine hepsi 30.000 ruble. Ama siz benim eşim kadar titiz olmayabilirsiniz. Bu size göre 35.000 40.000 ruble olabilir. Ama Rostov'da dedim ya birazcık telefonda zaman geçireyim bakayım derseniz biz 30.000 ruble harcıyoruz. Tabii buna şunu da eklemem lazım. Süpermarketlerde de indirimli ürünler olabiliyor, etiketli ürünler olabiliyor. Bunları da kovalarsanız bu rakamları görebilirsiniz. Sigara ve alkol. Sevgili arkadaşlar, sigara ve alkol fiyatları geçen yıla göre çok değişmedi. Sigara fiyatlarına, sigaralara 10 ruble, alkollere de bir 20 ruble bir ay için konuşuyorum geldi. Biz alkol tüketmediğimiz için yazmadım. Sigara, ortalama bir sigara 200 ruble ya da 190 ruble hani kullandım. Benim aylık olarak da 5700 ruble ben sigaraya ekledim. Ama şöyle de söyleyebiliriz. İçmiyorsanız zaten eklemenize gerek yok. Ortalama bir bira 800 ruble, 80 ruble, özür dilerim 80 ruble. Yarım litrede ortalama bir vodka 400 ruble. Kendinize göre de bir hesap çıkartım yapabilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar ben ortalama ayda 800 kilometre yapıyorum. Sürekli şehir içindeyim. Hiç şehir dışına çıkmıyorum. Bireysel işlerim, hanımın işleri, hanımın akrabalarının işleri derken bu yaklaşık olarak 700-800 kilometreyi görüyor. Benim aracım şehir içerisinde 12 litre yakıyor. Ortalama 10, 12, 14 trafiğe göre değişiyor. Ve 2 depo alıyorum. Şu an 2 deponun fiyatı aylık olarak bana 7500 rubleye geliyor. Daha uygun hibrit ya da daha küçük motorlu araçlar alırsanız bu düşebilir. Ama ben 7500 ruble şu an veriyorum. Geçen sene göre akaryakıt fiyatları da 7-8 ruble artmış durumda litre başında. Tabii ki restoran harcamalarımız, biz haftada bir kez çıkıyoruz sevgili arkadaşlar dışarıya. Dışarıda çıktığımız zaman ortalama hanımla beraber 2000 ruble gidiyor. Haftada bir, ayda 4 eder. 2000 rubleden 8000 ruble. Bu tabii ki değişir. Çok lüks restoranlara gidebilirsiniz. Çok düşük restoranlara gidebilirsiniz. Ama ortalama bir mekanda iki kişi 2000 ruble kesin harcarsınız. Biz daha çok uzak doğu yemeklerini sevdiğimiz için uzak doğu restoranlarına gidiyoruz sevgili arkadaşlar. 8000 ruble.
Şunu da eklemem lazım. Restoran harcamalarını evde, özür dilerim, dışarıda hiçbir şekilde kahve içmiyoruz. Kahve makinemiz var. Kahveler de pahalı. Bir cappuccino 300-400 ruble civarlarında. Bilginiz olsun, buna kahve fiyatı dahil değil, tüketmiyoruz. Ve her öğünümüzü market ve mutfak harcamalarını anlamanız için söylüyorum. Neredeyse evde yiyoruz. Sadece bu harcamalar dışında. Restoran harcaması dışında. 8000 ruble restoran. Aracımı evimin otoparkında saklıyorum. Kiralık bir otopark biz kiraladık bir yer. Yine aylık 5000 ruble ödüyoruz. Bunda herhangi bir artış olmadı sevgili arkadaşlar. Artış olmalı mıydı? Ben artış olmasını bekliyordum ama herhangi bir artış olmadı. Geçen yılda aynı, bu yılda aynı. Ama aracınız yoksa da bir otopark ücreti vermek zorunda değilsiniz. Spor salonu. Biz Rostov'da DDX Rostov'a gidiyoruz. Burada bir üyelik var. Aile üyeliği, her şey dahil. Aile bireylerinden birisini de getirebiliyorsun. Aylık 2700 ruble ödüyoruz sevgili arkadaşlar. Ama aile bireyiniz olması lazım. Anneniz, babanız, eşiniz veya kardeşiniz. Biz bu paketi aldık. Biraz artış oldu ama bunun içinde havuz yok. Normal saunası var, duş var, normal bir fitness var, bu kadar. Orta düzey yani. Bilginiz olsun. Farklı şehirlerde bu Moskova vesaire daha pahalı olabilir spor salonu ücretleri. Sim kart ve ev interneti sevgili arkadaşlar. Maria'nın benim hatlarım, iki hat artı bir ev internetini biz 2000 ruble ödüyoruz. Şunu da söylemem lazım bu Rusya'daki sim kartlarla alakalı. Arkadaşlar ne kısmettir ne hikmettir bilmiyorum ama gerçekten interneti bitmiyor. Ben 20 GB interneti bitiremiyorum. Çok yavaş gidiyor. Konuşma da öyle. Ben Tele2 operatörünü kullanıyorum. Gayet memnunum ve uygun. Toplamda 2000 ruble ödüyoruz tüm internete. Tabi biliyorsunuz Rusya'da musluktan su içilmiyor. Bazı evlerde musluğa takılı bir filtre var ama bizde yok. Biz dışarıdan damacana su alıyoruz. Bundan dolayı damacana bir 19 litre damacana 200 ruble. Biz 4 tane alıyoruz. O da ayda 800 ruble eder. Maalesef su kısmında durum bundan ibaret. 800 ruble. Tabii ki kişisel bakım, Maria'nın tırnağı, saçı, benim de ayda bir saç kesimim toplamda sevgili arkadaşlar 5000 ruble. Bu değişebilir mi? Değişebilir. Ama normal bir yerde bir tırnak 1500 El tırnağı 1500, işte ayak tırnağı 1500, saç 1500, özür dilerim, benim saçım 1500, 4500, 500 de her ay Maria'nın saçını düşündüğümüz zaman, çünkü 6 ayda bir falan kesiyor. O da yaklaşık olarak toplamda 500 ruble ediyor sevgili arkadaşlar. Bunlar görünen giderler sevgili arkadaşlar. Benim atladığım kısımlar olabilir. Özür dilerim atladığım ya da yanlış bir şey söylediysem lütfen yorumlarda belirtin. Birlikte öğrenmiş oluruz ve açıklama kısmına onları sabitlemiş olurum. Bizim harcamalarımız görünen giderlerde böyleydi. Toplam ise rakam 117.300 ruble sevgili arkadaşlar. Geçen sene bu rakam 98.000 rublelerdeydi. Şu an 117.000 ruble olmuş. Tabi burada şunu söylemeyeceğim. Video editlerken de her giderin sonuna bir TL ibaresi yazmayacağım. Atıyorum 5000 ruble şu kadar TL. Çünkü TL ruble çok oynak, çok değişiyor. Yani TL çok düşüyor. Ruble sabit. Bundan dolayı ruble olarak yazacağım. Siz ne zaman istiyorsanız, izliyorsanız bu videoyu o günün ruble kuruna göre bir hesap yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bizim şu anki toplam harcamamız 117.300 ruble. Tabii sevgili arkadaşlar, bir de görünmeyen giderler var. Bu görünmeyen giderler atıyorum ortalama bir ayın içerisine sığdırmak doğru olmaz. Ama benim az çok yaşam tarzımı takipçilerim görmüş oldular. Yaklaşık 1,5 yıldır video yapıyorum. 60'tan fazla da video yaptım. Ve samimi gördüğüm için, her detayını doğru anlatmaya çalıştığım için. Çünkü bu videoyu izleyip Rusya'ya gelecek insanlar, öğrenciler, göç edecek insanlar var. Onlara aşağı yukarı doğru bir bilgi, net bir doğru, net, birinci ağızdan bir bilgi vermek için aslında bunu yapıyorum. Şimdi biraz görünmeyen giderlerden bahsedelim. İlki sevgili arkadaşlar araç masrafı. Aracınız yoksa burayı direkt ya da araba almayı düşünmüyorsanız geçebilirsiniz. Ama arabasız olmuyor. Taksiye vereceğiniz rakamları da buraya ekleyebilirsiniz. Çünkü taksi artık ucuz değil. Şimdi araç masraflarına şöyle başlayalım. Ortalama bir aracın yıllık, aslında buna ortalama denmez. Ben kendi aracım için konuşuyorum ama aşağı yukarı fiyatlar çok artmayacaktır. Benim 2011 model bir Mercedes'im var. E200 sevgili arkadaşlar. Yıllık yağ bakımı 10.000 ruble. Ayrıyetten de her ay araba için bir 10.000 ruble ayırmak lazım. Yani nedir bu? Yıl sonunda bir sigorta masrafınız çıkıyor. Aracın vergisi çıkıyor. Lastikleri çıkıyor. Eskiyen bir parçalar oluyor. Tabii ben bunu 10.000 ruble olarak görüyorum. Siz Lada alabilirsiniz. Çok daha ucuza gelebilir. Ya da çok daha Yüksek beygirli bir araç alabilirsiniz. Fazla olabilir. 10.000 ruble yıllık yağ bakımı, 10.000 ruble de her ay ayırmak lazım. Aylığa vurunca da bu 10.835 ruble ediyor. Yani 11.000 ruble. Bir aracınız varsa orta segmentte 11.000 ruble aylık ayırmanız lazım. Sıfır araçlarda zaten çoğu şeyden muaf. Bir sanayiye gitme durumunuz yok ama 7 yıl, 8, 7, 8 yaşında bir araç aldıysanız bu fiyat bence güzel bir fiyat olabilir. Devam edelim. Vergiler sevgili arkadaşlar. Bizim şu an sahip olduğumuz ne var? Araba vergisi, ev vergisi sevgili arkadaşlar ve ayrıyetten de buna bir evin bir Rusça ismi var, onu unuttum. Belki video editlerken onu koymuş olurum. Evin yapım vergisi gibi bir şey. Bu bize yeni geldi. 4000 ruble bu ev vergisi. Ekstradan bir evin vergisi de 3-4 bin ruble gelecektir. 4-4 bin diyelim, 8.000. Araba vergisi, benim aracım 184 beygir. Ona da 12.000 ruble çıkıyor. Yani ortalama bir 20.000 ruble de aslında bizim yıl sonunda bir ödememiz var. Aşağı yukarı bir eviniz ve bir arabanız varsa da böyle düşünebilirsiniz. Buna ek olarak da oturum izinli yabancı vatandaş. Yani RVP, VNJ ve patent olan arkadaşlar bir yerde çalışmıyorsa sevgili arkadaşlar, kendi şirketi ya da Yandex gibi firmalar üzerinden çalışıyorsa yıl sonunda, yani bu aslında bir işverene bağlı çalışmadığında yıl sonunda bir vergini ödemeniz gerekiyor. Bu kendi şahıs şirketiniz olabilir ya da şahıs şirketi olmadan park aracılığıyla bazı böyle kurumlarda çalışıyorsanız kurye veya taksi olarak bir vergi ödemeniz gerekiyor. Ama bir şirkette çalışıyorsanız zaten o şirket sizin verginizi ödüyor. Buna Rostov'da yıllık olarak 30.000 ruble sevgili arkadaşlar. Bir vergilendirmesi var. Özel günler, tabii bu <laughs> özel günler birazcık tabii ki kişiden kişiye de değişecektir ama Rusya'da özel günler ve tatiller çok fazla. Yani özel günler, doğum günleri çok fazla kutlanılıyor ve tatiller çok fazla. Bireysel, devletin, bireysellerin dışında devletin tatil olarak söylediği günler. Özel günler için şöyle düşündüm sevgili arkadaşlar. Ortalama bir yemeğe gittiğiniz zaman güzel bir restoranda 5000, işte gitmesi gelmesi çiçeğiydi. Yine bir 5000, 10.000 ruble hediye dışında bir özel günde masrafınız olur. Bunu hiç göz ardı etmeyin. Bu geliyor yani. Senin doğum günün, eşinin doğum günü, eşinin kardeşi, eşinin annesi, eşinin babası derken böyle sülalecek doğum günü, her ay bir doğum günü kutluyorsun. Bunu Rusya'da yaşayanlar ya da yabancı bir eşi olanlar bana kesinlikle hak verecektir sevgili arkadaşlar diye düşünüyorum. Ve <laughs> tabii ki olmazsa olmaz tatil, yıl sonu yurt dışı tatili.
Ortalama bir atıyorum, geçen biz Tayland'a gittiğimiz için söylüyorum. Aşırı deniz tatillerinde 200 ruble, 200 bin ruble de buna ekleyebilirsiniz. Türkiye'ye gidersiniz, anneniz babanız görmeye 40 bin rubledir. Ben ortalama güzel kaliteli böyle bir tatil için 200 bin ruble diyorum. Şöyle bir toplayalım isterseniz sevgili arkadaşlar. 200 bin tatil dedik. 10 bin, 210 bin. Oturum izinli vatandaş 30 bin, 240 bin. Vergiler 20 bin, 260 bin. Aylada 10 bin, 11 bin rublede 271 binde araç masrafı olarak düşündüğüm zaman ekstra görünmeyen yılın sonunda giderlerinizin dışında benim gibi bir vatandaş, oturum izinli, evli, arabalı ve eşi olan, çocuğu olmayan bir rakam 270 bin ruble civarında yıllık bir masraf çıkmış oluyor. Bunu da böldüğünüz zaman 12'ye yaklaşık olarak 24 bin, 25 bin ruble bir masraf çıkıyor. Bunu aslında ben geçen sene yaptığım videoya eklememiştim. Bunlardan bahsetmemiştim. Çünkü aslında bunları bilmiyordum. Böyle bir şeyler olduğunu, ama artık yavaş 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 işin içine girince, artık yaşayınca görüyorsun. Samimi bir rakam çıkartmak istiyorsak 117 bin artı 25 bin ruble ekleyebiliriz. Hani bu da yaklaşık olarak 150 bin ruble olur. Bu benim şahsi düşüncem sevgili arkadaşlar. Hani buradaki giderler çok değişken. Tatiliydi, özel günüydü, oturum izni, yabancı vatandaş durumu, vergisi, araç masrafı, bunlar çok özel durumlar. Ama benim böyle giderlerim var. Siz de bilin. Siz de aşağı yukarı benim gibi bir hayatı düşünüyorsanız da sizin de böyle giderleriniz olacak. Bu ortalama bir rakamdı. Tekrardan dediğim gibi yaşadığınız yere, şehire, evinize, bindiğiniz arabanıza, eşinize, beklentinize göre bunlar değişir. Ama rakam böyle. Yine şöyle bir toparlayalım. Bizim 2025 Rostov-na-Donu şehrinde 2 kişilik bir ailenin Temmuz ayı masrafı ortalama 117.300 ruble tuttu. Bu görünmeyen giderler masrafına da aylık olarak da biz 25.000 ruble dedik. Sevgili arkadaşlar 25.000, 24, 25, 26 tam şimdi hesabı yapmadım. Bir de görünmeyen giderlerine aylık olarak vurduğum zaman bir masrafınız çıkıyor sevgili arkadaşlar. Tabi bu vergiler vesaire yılın sonunda ödendiği için 12. ayda 12. aya şöyle bir tasarruflu 11. aydan bir tasarruf <laughs> yapmaya başlamanız lazım. Eğer çok fazla bir kazancınız yoksa, çok üst düzey bir kazancınız, vergilerinizi vesaire ödemek için sevgili arkadaşlar. Umarım verimli ve faydalı bir video olmuştur. Biliyorum ekran karşısında sadece beni izleyerek Sıkılan izleyicilerim var. Elimden geldiğince dışarıda interaktif videolar da yapmaya çalışıyorum. Ama bu da bir hayatımızın ve benim kanalımın konseptinin bir konusu. Bundan dolayı umarım verimli ve faydalı bir video olmuştur. Tekrardan bir yanlış söylediğim bir şey ya da eksik bir şey söylediysem lütfen yorumlarda belirtin. Birlikte öğrenelim, paylaşalım. Bilgi mezara getirmenin faydası yok zaten. Biliyorsunuz yeni de bir kanal değilim artık. Yeni bir kanal diye ağzıma yapıştım. Ama takipçisi az bir kanalım. Eğer siz de buraya kadar izletebilmişsem ve abone değilseniz abone olup kanalıma destek olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, herkese Rostov-na-Donu şehrinden kucak dolusu selamlar, sevgiler iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.